Kur'an veriyorlar. Allah Allah. Başkanın eline. O iş bitti. İyi maşallah.
Sen yatsaydın olmazdı da bu.
Nasılsınız?
Sağ olun, ne haber?
İyi abla, geziyoruz. Bugün burayı geziyoruz.
İyi yaptınız. Teşekkür Adem devreye kadar gitti.
Adem abim yok. Tamam, selam söylersin abla.
Aleykümselam.
Var mı bir isteğiniz? Hayırlı işleriniz olsun.
Kolay gelsin.
Ablam görüşürüz. Yiğit, hayırlı işler.
Başkan adayımız Ali Rıza Gökçekli.
Rahman abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yiğit. Geldim abi. Fazla meşgul etmeyelim, işin var.
Abi sen zaten benimle zaman kaybetmene gerek yok, biliyorsun.
Yok, bugün burası son gezimiz bizim.
Sen tamam mıyız biz?
Son gezi burası.
Eyvallah abi.
Artık seçim daraldı biliyor musun?
Ben biliyorum, sıkıntı yok senin.
Var mı isteğin Yiğit?
Canını sağ ol abi.
Abi. Selamünaleyküm.
Abi hayırlı işleriniz olsun.
Turgut abi hayırlı işler.
Selamünaleyküm, hayırlı işleriniz olsun. Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan adayımız Ali Rıza Gökçekli.
Turgut abi şu an parayla meşgul.
Oyalamayalım abi.
Turgut abi hayırlı işler.
Hayırlı uğurlu etsin abi.
Amin abi, Allah razı olsun.
Nasılsınız abi?
Bugün burayı geziyoruz, son gezi.
Tamam.
Turgut abi. Var mı bir isteğin?
Biliyorum. Ben
Sıkıntı yok ya burada bizim sıkıntımız yok Turgut abi.
Benden yana ne gerekiyorsa olmuş bir.
sıkıntı Turgut abi.
Tamam.
Çalışmaların artık sonuna yaklaştık. Bugün sizin de bildiğiniz gibi 100. Yıl mahallemizi sona bırakmıştık. 100. Yıl mahallemizi ziyaretlerde bulunduk. Gezimizi yaptık. Sayılı günler kaldı. 100. Yıl son gezimizdi. Bundan sonraki çalışmalarımızı artık liste üzerinde devam edeceğiz. Önümüzdeki cumartesi, yani bugün günlerden pazar, yaklaşık 6 gün sonra olacak kongremize tüm esnaflarımızı buradan sizin nezdinizde davet etmek istiyorum. İnşallah hayırlısıyla seçimlerimizi tamamlarız. Biz bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda %90 esnafımıza ulaştık. Ulaşımı sağladık. Belki %10'luk bir kesim kaldı. Onlara da ulaşabilirsek inşallah ulaşacağız. Ben buradan tüm esnaflarımıza o gün için reylerine sahip çıkmaya, oylarını kullanmaya davet ediyorum. Ayın 10'u İlk Adım Düğün Salonu tüccarlarda tüm esnaflarımıza buradan tekrardan hayırlı işler diliyorum. Rahatsız olman abi. Abi rahatsız olman. Erhan abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Erhan abi, sen nasılsın?
Sağ olasın.
Hakan abim.
Abi nasılsın?
İyi Hakan abi, sen nasılsın?
Sağ olasın. Benim de oyun var, haberim olsun.
Senin oyunun iptal ya.
Değil.
Değil mi? Allah Allah. Geçen dönem vardı, bu dönem niye göremiyoruz?
Vallahi ben geçen dönem beni kullandırdılar. İptal ettilerse haberim yok benim.
Sen kapattın mı?
Ben kapatalı çok oldu. Her dönem bana oy için geliyorlar.
Düşürmüşler.
Hı?
Bu dönem görünmüyor Hakan abi.
Allah Allah. Ben bilmiyorum. Ben her dönem ben işte biri geliyor, biri gidiyor.
Sen yerine artık bir oy bulacaksın yoksa.
Yani ben onu bilmiyorum. Nasıl öğreneceğiz?
Bizde liste var. Ona bakarız biz ya.
Sen bak ya, her dönem kullandım işte diye.
Kullandın. Geçen dönemde kullandın da. Şimdi yok.
Haberim yok yani.
Sizin hayırlı olsun inşallah.
Artık iyi abi, hayırlı işlerin olsun. Sen nasılsın abi?
Hoş geldin abi. Çok şükür abi, çalışmaya devam.
Hayırlı işler abim biz.
Allah razı olsun abi. Bir şey ikram edeyim.
Abi.
Tamam.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.